Some quantitative adjectives. A one. Bazı nicelik sıfatları A one. A ve one'ın Türkçe karşılığı birdir. Ve bu iki sözcük pek az birbirlerinin yerine kullanılırlar. Bunlar zaman, ağırlık, mesafe birimlerinin söylendiği yerlerdir. Örneklere bakalım. A year, bir yıl. One year, bir yıl. A gram, bir gram. One gram, bir gram. A dollar, bir dolar. One dollar, bir dolar. Görüldüğü gibi anlamları aynı ikisinde. I'll pay my debt in a month. Borcumu bir ay içinde ödeyeceğim. I'll pay my debt in one month. Onun anlamı da borcumu bir ay içinde ödeyeceğim. My father brought a kilo of oranges. Babam bir kilo portakal getirdi. My father brought one kilo of oranges. Babam bir kilo portakal getirdi. Gördüğün, gördüğünüz gibi anlam değişikliği yok. Bunun dışında a ve one ayrı yer ve anlamlarda kullanılan iki kelimedir. One bir adet, birden fazla değil anlamında. A ise aynı tür şeylerden herhangi biri anlamında kullanılır. Örnekler. A knife is a sharp tool. Bir bıçak keskin bir alettir. Yukarıdaki cümlede anlatılan bir adet bıçak değil, bıçak türünün biridir. Brian is a manager. Brian bir müdürdür. Brian is one manager diyemeyiz arkadaşlar. He sent me a package. Bana bir paket gönderdi. Paket türünden herhangi biri anlamında. He sent me one package. Bana bir, bir paket gönderdi ancak anlam olarak bir adet paket, birden fazla değil anlamında. Bir olayın olduğu belli bir zamanı anlatmak için zaman sözcüğü önünde a yerine one kullanılır. Örnek, One day I saw her at the supermarket. Bir gün onu süpermarkette gördüm. A day diyemeyiz arkadaşlar bu cümlede. One winter we moved to Istanbul. Bir kış İstanbul'a taşındık. Görüldüğünüz, gördüğünüz gibi bu cümlelerde belli bir zamanı anlatmak için a yerine zaman sözcüğü önünde one kullanılıyor. One winter we moved to Istanbul. Bir kış İstanbul'a taşındık. A winter diyemeyiz. Thanks for watching.